Arkadaşlar günaydın. Şimdi e, okula gideceğim. E, yeniden bir vloglamak istedim size bu haftayı. Çarşamba günlerden bugün. Çarşamba, Perşembe, Cuma'yı vloglarım diye düşünüyorum. Geçen hafta Cuma prekliniğe gidememiştim. Şimdi bu hafta gideceğiz. E, zaten short videosu attım. Orada da belki görenleriniz olmuştur. E, Cuma teslimimiz var. Lateral ve santral. E, bu akşam laterali bitireceğim. Dün çok çalıştım ama hiçbir şey anlamadım. Ya çalıştım, bir şeyler anladım tabii ki de ama yine de daha fazla çalışmam lazım. O yüzden bugün de ders çalışacağım. E, malzemelerimi aldım yanıma. Şimdi okula gidiyoruz. Okula gitmeden önce de hızlıca bir kahvaltı edeceğim. Ondan sonra gideceğiz. Dersimiz fizyoloji. dokuz dersine gidiyoruz. Bakalım bugün ne yemek varmış? Arkadaşlar memnun musun dersten?
Okulumu çok seviyorum. Çok memnunum. Daha beş senem var.
Fizyoloji hocası on beş dakika ara verdi. Biz de dışarı çıktık. Başka yapacak bir sürü aktivi-, aktivitemizden bunu seçtik. Çıktık dersten. Bu arada arkadaşlar biyofizik dersine gidiyoruz şimdi.
Ben de arkadaşımla buluşmaya geldim. Ee, şimdi saat iki, e, sekiz gibi falan yurda geçerim. Zaten gösteririm. Ondan sonra da ders çalışırız. Arkadaşlar herkese günaydın. Ay saçım o kadar kötü ki. Dün en son sabunumu gösterdim size. Santral yapmayı denedim tekrardan. Dişlerim o kadar kötü oldu ki. O yüzden ders yapamadım. Şimdi erken kalktım, saat altı buçuk. E, biyokimya çalışacağım çünkü çalışmam lazım. Hafta sonu da çok fazla ders yapamayacağım. O yüzden erken kalktım. Dediğim gibi şimdi glikoliz, biyokimyanın o Krebs döngüsü var ya, onu çalışacağım. Namaz uykum var, çok geç yatmıştım. Ama yapacak bir şey yok. Neyse şimdi ben gidiyorum ders çalışmaya. Arkadaşlar saat şu an yedi oldu. Ee, ay çok yorgunum. <laughs> Neyse şimdi o videoyu bitirdim. O kadar çok not var ki onları tekrar edip birazcık aklımda tutmaya çalışacağım. Şöyle göstereyim size. Kaç sayfa notlar. Bunlar var. O yüzden bunları tekrar edeyim. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş hazırlanmaya başlarım.
Arkadaşlar biz şimdi yemekhaneden çıktık. Ee, ay bugün güzel bir gün değil çünkü bu histoloji var.
Histoloji var.
Aa şey fotokopi alacaktık.
Evet.
Gel alalım mı iki dakika? Arkadaşlar selam. Yine bir preklinik gününden. Bugün aslında dün söyledim. Ee, üç santral ve lateralin teslim var. Her şeyimi ayarladım. Önlüğüm, işte malzemelerim, çantam falan her şey hazır. Bugün zaten ders çalışmaya da gideceğiz. Malzemeleri koydum. Çantam biraz ağır. Öyle şimdi hazırlandım. E, haber vermek istedim. Biraz konuşmak istedim. O şekilde biraz heyecanlıyım. İnşallah geçer ikisi de ama sanmıyorum. Santralim kalır büyük ihtimalle. Lateralim geçerse geçer, bilmiyorum. Öyle. Şimdi gidelim. Arkadaşlar selam. Ben şimdi Kadıköy'e geldim. Ee, arkadaşımla beraber ders çalışacağız. Sonra da e, ben size şey söylemek için açtım aslında. E, dişlerim geçti mi onları söylemek için. Santralim kaldı, lateralim geçti. O yüzden bir daha hani bu akşam yapmam ama hafta sonu üç tane diş yapacağız yani. Öyle söyleyeyim, bayağı birikiyor. E, ikili ikili istiyorlar dişleri. O şekilde. Yanında oturuyoruz böyle.